Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım kolyeleri falan göstereceğim arkadaşlar.
Ben de ben de.
Bakın çok güzel şeyler aldım sizin için.
Denizden kopamadı hala. Aklı fikri denizde balıkta.
Şimdi arkadaşlar bir tane şöyle bir tersini alayım mı?
Yazık. Çok iyi adam ama sabit fikirli. Taktı mı takıyor.
Şöyle bir kolyemiz var arkadaşlar.
Dur bakalım canım, daha gün bir bugün iki.
Bu nasıl bir kolye size göstereceğim.
Aa, bir şey dediğim yok canım.
Şimdi şöyle oluyor bu avuçları.
Allah bozmasın, böyle devam etsin inşallah.
Bak, bakın avuçlarında mıknatıs var arkadaşlar.
Ben çok memnunum kocamdan. Hep de öyle devam etsin.
Bunları böyle birleştirdiğimizde böyle avuç yani böyle şey oluyor arkadaşlar.
Kısmet.
Böyle bir kolye bu. Bir tane daha ilginç bir kolye var.
İnsanın alacası içinde tabii.
Çok ilginç bu. Ve güzel.
Görünmüyor.
Çok ilginç ve güzel arkadaşlar. Şöyle bir kolye arkadaşlar.
Eğer böyle bir şey varsa da Allah gözüme gözüme soksun inşallah.
Şunun yarısı arkadaşlar Belinay'da var. Ama daha Belinay'a vermedim ben. Çünkü e, ben aldım ona.
Aşkından gözünü kör etmesin.
Onun bana hediyesi varmış. Göstereceğim hemen. Best Friends yazıyor oradan. Şimdi size göstereceğim.
Dün katlandı.
Ay bir türlü olmuyor ya.
Ee, neyse canım. Daha önce de söylemiştiniz ya. Gözümle görmedim. Boşuna anlatıp da şimdi sizi de sinirlendirmeyeyim.
Best Friends
Anlatsam da ne diyeceğinizi biliyorum zaten.
yazıyor arkadaşlar. Ben, bu da Belinay'a vereceğim ben bunu. Aldım ben.
Al bunları da Sema. Sıcak sıcak götür.
Evet.
Ee, ben de buzdolabından et keseyim.
Şunu da göstereyim Allah. Şöyle bir. Bok bok. <laughs> Bu ne arkadaşlar? Tabii ki e, Minnie Mouse. Böyle bir çanta var. Böyle bir çantam. Güzel mi?
Akşam için konuştuk.
Bence güzel böyle.
Tamam. Doğru holding'e mi?
Şöyle yapıyorsunuz. Şöyle takıyorsunuz.
Evet.
Hoşça kalın.
Bakın göstereyim böyle.
Güle güle canım. Günaydın.
O ses ne öyle?
Gördüğünüz gibi.
Dün gece çok dans ettik, terledik. Üstüm de inceydi.
Şöyle bir şapka aldım.
Aman hastalanma.
Böyle şuraları şimdi sadece şuraları.
Sıcak bir şeyler içerim şimdi.
Şu tülü böyle takıyorum ben.
Hadi bay bay. Güle güle.
Şurada etiketi var, ona göre takıyorum.
Aa, bugün eve bakmaya geleceksin değil mi? Son halini görmedim.
Söz vermeyeyim, uğramaya çalışırım.
Bakın nasıl?
Tamam tatlım. Güle güle.
Böyle tatlı bir şapka. Ee,
Derhal kendime gelmem lazım.
öbürkü videoda arkadaşlar görüşürüz.
Eğlenceden sonra yine tekneye gidildi mi?
Şimdilik videomuz bitti. Öbürkü videoda görüşürüz arkadaşlar.
Hayır.
Görüşürüz.